Bir zamanlar renkli meyve ormanında sürekli esneyen, tatlı mı tatlı bir kayısı yaşardı. Onun adı Aprikot'tu. Aprikot'un en sevdiği şey, yumuşacık bir yastığa başını koyup gün boyunca uyumaktı. Sabah güneşi doğarken uyur, öğle güneşi batarken hala uyanmazdı. Ama ilginçtir ki, Aprikot hiçbir oyunu kaçırmazdı. Zıplamalı elma oyunları, salıncaklı muz dansları. Herkes merak ederdi, nasıl olur da hep uyuyan biri oyunları kaçırmaz? Cevap basitti. Aprikot oyun saatinden hemen önce uyanır, oynar, sonra da tekrar uyurdu. Bir gün, meyve kraliçesi bir karar verdi. "Kütüphane bekçisi arıyoruz," dedi. "Meyve kütüphanesine kitaplara göz kulak olacak birine ihtiyacımız var." Aprikot hemen parmağını kaldırdı. Ben yapabilirim," dedi esneyerek. Kraliçe biraz endişeliydi. Ama Aprikot, ya kitapların başında uyuyakalırsan? "Uykumla baş etmeyi öğrenebilirim," dedi Aprikot güvenle. Ertesi gün göreve başladı. Başta çok hevesliydi ama 5. sayfadan sonra göz kapakları yavaş yavaş ağırlaştı. Birkaç dakika sonra ise hor. Kitapların arasında uyuyakaldı. Kitap solucanı Pablo, Aprikot'un burnuna dokundu. "Eğer kitapları koruyamazsan, onları rüzgar uçurur." Aprikot üzülmüştü. Ama pes etmedi. Bir plan yaptı. Büyük çilek duvar saatini kütüphaneye taşıdı. Kendine uyanma zili kurdu. Her saat başı zıplayarak uyanıyor. Kitapların sayfalarını düzeltiyor, rafları kontrol ediyordu. Uykusu geldiğinde de özel şekerleme kitaplığı inda kısa bir uyku molası veriyordu. Böylece zamanla hem kitaplara iyi bakmayı öğrendi, hem de uyku düzenini. Kitaplardan hikayeler okudukça hayal gücü de büyüdü. Artık yalnızca oyun saatinde değil, kitap saatinde de uyanıktı. Meyve kraliçesi onu ödüllendirdi. "Artık sen sadece bekçi değil, aynı zamanda kitap uykucususun. Hem okur, hem dinlenirsin. Harika bir denge." O günden sonra meyve kütüphanesinde her kitap, hafif bir esneme ve kocaman bir gülümsemeyle okunmaya başlandı.